Heh, başladı.
Söyle bakalım.
Sen söyle.
Emre bu jikle ilk balığımız.
Evet.
Tabii benim balığım. Sizinki değil de.
Tamam.
Boyutları küçük olduğu için salıyoruz balığı.
Boy tabii.
Amatör olduğu için bu şeyde bu evet.
Bu amatör olduğu için geriye salmak zorundayız. Büyümesi lazım.
Ha.
Önümüzdeki sene bunu tekrar yakalarız.
Ver bakalım. Hayvanı salı çıkartalım bir.
Bu boyunu da görsün de şöyle bir yere koy.
Hayvan bayağı yaralanmışsın.
Emre yine 1 kilo falan var galiba.
Var.
Aferin Ahmet. Daha öğrendiğin zaman bunu çok büyüklerini yakalayacağım. Merak etme.
Hadi at gari, ölecek şimdi baba.
Hadi ama atarken sen çekeceksin. Sen de.
Balık ölecek şimdi.
Hadi. Ahmet sen onları divara koyuyorsun.
Sen ne yapacaksın?
Bak biz bunu atıyoruz bak. Bak. Bak.
Gitti.
Vallahi hiçbir şey yok gibi gitti.
Hiç önemli değil.
Şimdi bunun heyecanını da bir daha salalım mı?
Sağ sol.
Yine.